All right, buddy, wait until I say go, okay?
Bizim kanaldan selamlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Hazırsanız ve kanalı takip ediyorsanız sorumuza geçelim. Yanda A ve B doğal sayısı asal çarpanlarına ayrılmıştır. Buna göre A eksi B kaçtır? Önce A'ya ulaşmaya çalışalım. Şimdi baktığımız zaman bir ile beş çarpılmış ve G'ye ulaşılmış. Yani beş ile böldüğümüz zaman bire ulaşmış. Yani bu şekilde ilerleyecek olursak beş ile üçü çarptığımızda E'miz on beş oluyor. on beş ile ikiyi çarptığımızda C harfimiz otuz oluyor. otuz ile ikiyi çarptığımızda da A harfimizin değeri altmış oluyor. altmışı yazdık. Eksi dedik. B'ye ulaşalım. bir ile üçü çarptığımız zaman F'miz üç oldu. üç ile ikiyi çarptığımız zaman D'miz altı oldu. altı ile ikiyi çarptığımızda B'miz de on iki oldu. Yani asal çarpanlarında tersten ilerlemiş olduk. altmıştan da on ikiyi çıkarttığımız zaman doğru cevabımız A seçeneği, yani kırk sekiz oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.